Merhaba sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar. on dört yirmi Haziran haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili Başaklar, bu hafta Güneş İkizler Burcu'nda ilerliyor. Merkür Retromuz yine devam ediyor İkizler Burcu'nda. Evet, Mars artık Aslan'a geçti. Bu bir enerji değişimi. on ikinci evinizde yirmi dokuz Temmuz'a kadar bir Mars olacak. Bu biraz sizi zaman zaman zorlayabilir. Güvenliğinize dikkat etmeniz gerekiyor. İş koşullarınıza, iş ortamında çalıştığınız kişilerle dinamiklere ve genel sağlığınıza da özen göstermeniz gerekiyor bu süreç içerisinde. Güneş İkizler'de ilerlerken Balık burcundaki Neptün'le de dik açıda olacak bu hafta başı, özellikle bunu hissedebiliriz. E, ilişkileriniz, özellikle ilişkiler, e, kariyerle ilgili hedeflerinizde zaman zaman bazı belirsizlikler olması mümkün. Bu hafta aslında çok önemli kararlar vermemekte fayda var. Biraz izlemede kalmak gerekiyor. E, karşınızdaki kişiler, eşiniz, partneriniz, ortağınız veya yeni tanıştığınız kişiler olabilir bunlar. Gözünüzde çok ilk etapta çok idealize edebilirsiniz ve beklentilerinizi yükseltebilirsiniz. Hayal kırıklığına uğramamak için ilişki dinamiklerinize daha sakin, daha mantıklı yaklaşmak gerekiyor. Daha sağduyulu yaklaşmak gerekiyor. Ve bu hafta Uranüs ile Satürn arasındaki kare açı da etkinleşecek. iki bin yirmi birin en önemli açılarından biri bu. Aslında bireyselden çok kolektif alanda etkileri var. Gerek finansal piyasalarda, gerek toplumsal düzen anlamında olsun. Eski ile yeninin şöyle bir çatışması var gökyüzünde. Tabii bu huzursuzluk ve baskı da yaratıyor. Hatta doğa olaylarını bile tetikleyebilir genel olarak baktığımızda. Buna karşı da hayatımızda mümkün olduğunca streslere karşı ya da beklemediğimiz durumlarda olabilecek baskılara karşı daha sakin ve sağduyulu davranmamız gerekiyor. Siz çok fazla etkilenen burçlardan değilsiniz sevgili Başaklar. Evet, pazartesi ve salı Ay Aslan'da olacak. Ay Aslan'dan geçerken duygusal olarak biraz daha içe dönük hissetmeniz mümkün. Bir şeylere hazırlık yapıyor olabilirsiniz. E, hafta ortası özellikle hafta ortasında yapacağınız sunumlar olabilir bunlar ya da e, başlatacağınız bir şeyler olabilir. Yani hafta başı bu hazırlıklarla geçiyor, geçiyor gibi e, mücadeleler de var. Biraz genel sağlığınıza dikkat edin. Sağlığınızla ilgili kontroller, bakımlar da olabilir tabii ki. Çarşamba ve Perşembe Ay burcunuzda olacak artık. Duygusal enerjiniz de yükseliyor Ay burcunuzda ilerlerken. E, Merkür'ün geri, gerilediğini de unutmayın lütfen. E, o nedenle duygusal olarak biraz bazı şeyleri e, yanlış anlamanız, biraz karışıklıklar yaşamanız mümkün. Bunu göz önünde bulundurmak lazım hafta genelinde. E, sindirim sisteminiz, biraz genel olarak bağışıklık sisteminiz de zayıf olabilir. Kendinize de özen göstermenizde fayda var. Cuma ve cumartesi Ay terazide olacak. Hatta pazartesi günü öğle saatlerine kadar Ay terazide.
E, haftanın özellikle parasal kazançlar bakımından en verimli günleri cuma ve cumartesi. E, para konularını, iş konularını, e, bütçenizle ilgili belki hesaplar olabilir, bazı alışverişler olabilir. E, Cuma ve cumartesi günleri e, gündeme alabilirsiniz. Bu günleri değerlendirebilirsiniz sevgili Başaklar. Sağlıklı ve mutlu bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.